Allah'ım, kendimiz için istiyorsak şerefsiziz. Sen annelerimize doksan altmış doksan sütün bacaklı taş gibi bir gelin nasip eyle.
Amin.
Amin.
İnşallah.
Amin. Dualarımız kabul olsun amına koyayım. Yeah. İbrahim Kaya, Sessiz M C, M C İmha ve ben M C Lastap, Çorum Arabesk Rap Style iki bin on bir. Kendimizin hastasıyız dede.
Rap bizde marka değil baba.
Rap bizim işimiz ebe.
<laughs> İbom nerede İbom? Bir girişi yapsın ya.
Hadi hadi.
O, o, o. O kız bana gelse bir kalbini verse, dayanamaz ölürüm ben bir yüzüme gülse. Duruşuna bakışına hastayım her şeyine, dünyaları veririm o güzel gülüşüne.
Dünyalar benim olur bir gelsen, o güzel gülüşüne kurbanım ben. Şşt, kız kalbini bana versen, vallahi ölürüm bana gelmezsen. Of kanka aşık oluyorum, yardım et bana ben dayanamıyorum. Dünya bir yana ben onu istiyorum, duy bu sesimi seni çok seviyorum.
Bir dakika dur kanka beni dinle, yaktı bu kız beni tek bir sözüyle. Şöyle bir boydan süzdü gözüyle, kurban olurum o güzel gözlerine. Çorum görmedi ve böyle bir güzeli, asfalt ağlıyor onun gidişine. Bir sağ bir sola gözüm üstünde, duy sesimi Çorum aşığım işte.
Of kanka bittim bu kıza, ne güzel gülüyor lan bu bana. Hele onun o güzel ellerini tutunca benim oluyor sanki bu yalan dünya. Kız deli oldu aşkına Mustafa, gözler görmüyor senden başka. Şimdi gelip de dese ki o da bana, ben de seni seviyorum lan koca kafa.
Yandım aşkına düştüm yollara, Leyla Mecnun misali valla. Ferhat Şirin için dağı deliyorsa ben de senin için bu Çorum'u yakarım. Benim olmazsan uçuruma atarım, dayanamaz ölürüm bu canıma kıyarım. Seni vermezseler alıp da kaçarım, hırzına geçerim nikahı da basarım.
Yuh kanka ne yaptın sen ya, duyunca o da bana kaçmaz valla. Bırak aşkım sen bunlara bakma, onun yaptığını yapmam ben sana. Önce kaçırırım sonra yanaşırım, evin bütün kapılarını kapatırım. Yarın annemle tanıştırırım, öp ananın elini ağzına sıçarım.
Bomba misali patladık aşkım, adımızı tarihe yazalım tatlım. Aklımı başımdan alıp da kaçtın, aklım sende ne yapıyor şaşkın. Gel bu yastığa biz baş koyalım, kıskananları çat çatlatalım. Ver bana dudağını bir öpücük alayım, seni seviyorum lan gel artık aşkım.
O kız bana gelse bir kalbini verse, dayanamaz ölürüm ben bir yüzüme gülse. Duruşuna bakışına hastayım her şeyine, dünyaları veririm o güzel gülüşüne.